6284 sayılı yasa halen aile kıyımına devam ediyor. Aile mezbahası gibi aile mahkemelerinde etkilemeye devam ediyor. Biz madem bu yasayı bir noktasına bile değiştirmeyecektik, bunun gibi zararlı sıkıntıları, yasaları düzeltmeyecektik. Allah aşkına soruyorum, İstanbul Sözleşmesi'nden neden çekildik? Dostlar alışverişte görsün diye mi? İstanbul Sözleşmesi'nden çekilecek kadar rahatsız olduysak İstanbul Sözleşmesi'nin kanunlarımızdaki atıklarını, artıklarını, zehirli yanlarını neden temizlemiyoruz? 6284 sayılı yasa aktifken hiçbir ailenin birliği, şerefi, namusu garanti altında değildir. Bir hanımefendinin iki dudakları arasındadır. Bir erkeğin namusu, şerefi, haysiyeti, evlilik birliği, aile içerisinde olma ve nikahlanarak bir cinsel hayat helalleştirmesi bile artık şu anda bu uygulamalar yüzünden geçerliliğini kaybetmiştir. Dolayısıyla 6084 sayılı yasa aile düşmanı, <coughs> en kötü vakalarda bile arabuluculuk, hakemlik sistemi neredeyse zorunlu hale getirilmişken bizim Müslüman olarak inandığımız Allah'ın kitabında, Kur'an-ı Kerim'de bile karı koca arasında bir problem olduğu zaman iki taraftan eşlerin hakemlik yapması önerilirken ısrarla 6084 sayılı yasanın ta o İstanbul Sözleşmesi lanetli ifsad sözleşmesinden kaynaklanan hükümleri halen taşıması doğru ve ahlaki ve hukuki değildir. Biz bunların değişmesini bekliyorduk.